Herkese selam. Bir süredir yoktum, geri geldim. Hayatımda o kadar çok şey değişti ki. Farklı bir şehre taşındık, evlendim, <laughs> yeni bir iş sahibi oldum. Bir süredir yoktum bu sebeplerden kaynaklı. Görüşmeyeli sizler nasılsınız? Artık haftalık yayın paylaşımları olacak. Onların altında sohbet ederiz. Merak ettiğiniz şeyler varsa soru cevap da yapabiliriz. Şimdi aslına bakarsanız bu videoyu daha güzel notlar tutmak isteyenler için çekiyorum. Güzel ders notları, düzenli defterler, anlaşılır yazı yazmak isteyenler şu an tam yerindeler. Video başında sizlere gösterdiğim kağıtları gördünüz. İlk adımımız bu tarz kağıtlar çıkartıp yazarak el alıştırması yapmak. Ne kadar el alıştırması yaparsak harfleri o derece düzgün yazabiliriz. Videoda kullandığım kağıtları açıklama kısmına link olarak koyuyorum. İsterseniz çıktı alıp kullanabilirsiniz. Bunun dışında ben daha farklı yazı tiplerinde de yazmak istiyorum derseniz de Pinterest platformunda Word Practice Sheet şeklinde aramalar yapabilirsiniz. O şekilde çok fazla böyle beğenebileceğiniz yazı tipinde çalışma kağıtları mevcut. Ama şimdi ben sizlere böyle önerilerde bulunuyorum ama bu demek değil ki ben en iyiyim, mükemmelim, yani sorunsuz yazıyorum, böyle kusursuz gibi bir şey söz konusu kesinlikle değil. Bilgisayar yazısı gibi yazan insanlar var. O kadar imreniyorum ki, o kadar güzel ki böyle bakmalara doyamıyor insan. Ama biz de birbirimize geliştirip zaman içerisinde daha güzel yazmaya adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi alıştırmalarda önceliği ufak yani küçük harflere veriyoruz. A, B, C, D bildiğiniz alfabeyi ilk olarak yazıyoruz. Bunu sayfalarca yazmanızı önerebilirim. Hatta şey yapabilirsiniz. İlk önce normal kendi şu anki yazınızla, mevcut yazınızla bir metin yazarsınız. Bundan üç ay sonra tekrar bir metin yazıp gelişiminizi kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş bir kağıdımı bitiriyorum. Çizgilerin üstünden ilerlemek yeterli oluyor. Nasıl yazıyorsanız, bazı insanlar aşağıdan yazıp yukarıya doğru ilerliyor. Ben yukarıdan genelde aşağı doğru ilerleyerek, ilerleyerek harfleri yazıyorum. Tüm alfabeyi bu şekilde tek tek yazıyorum. Kaç sayfa yazmanız gerektiğini gelişiminizi kendiniz kontrol ederek karar vereceksiniz. Ben uzun süredir yazdığım için haftada bir tane yazmam yeterli oluyor şu an için. Arka plana bir müzik ve benzeri bir şey koymadım dikkat dağılmasını engellemek için. Bu tarz çalışmalar yaparken bazı klasik müzik paylaşımlarım oluyor. Onları da takip edebilirsiniz. Paylaştıklarımdan listelerde oluşturabilirsiniz. Bu tarz işlemler yaparken, işler yaparken klasik müzik biraz daha kolay adapte olmamı sağlıyor. Belki sizlerde de o şekildedir. Öyle bir planlama, öyle bir proje yapabilirsiniz. Hatta paylaşımlarımdan bir playlist de oluşturabilirim. Bunu da link olarak yine açıklama kısmına bırakırım sizler için.
Harflere devam ediyorum. N harfindeyiz. İçimden de <laughs> her yazdığımda örnek veriyorum Manisa, Niğde, Ordu. Her harfte Ordu, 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 Ordu diye <laughs> tekrar ederek ilerliyorum. Yani inanılmaz. Evet, harflere devam ediyorum. Zaten görüyorsunuz. Sizler de aynı şekilde benimle birlikte yazabilirsiniz. Yani böyle bir çizelgeyi takip etmek zorunda da değilsiniz. Çizgili bir defterde aynı boyutlarda aynı harfleri yapmanız da yeterli olacak aslında. Tabii bayağı geriye döndük, ilkokullara döndük. Annem ben her harf yazdığımda çirkin olanları silerdi ufakken. Bayağı zorbalıyormuş aslında. <laughs> İşte bu güzel olmadı, bunu siliyoruz, tekrar yazıyoruz. Defalarca tekrar yazıyoruz. Yani ardı arkası kesilmiyor. Her <laughs> defasında tekrar tekrar silip yazıyoruz. Belki de güzel yazı noktasında annemin de katkısı olmuştur. Katkı diyelim. Böylelikle biraz daha elim yatkın gibi düşünebiliriz aslında. Bir de <laughs> hatta şey vardı. Defterlerin sadece sol taraflarına yazma huyum vardı. O yüzden ufakken bayağı tartaklanırdım. Yani sol taraf her zaman altı dolu olduğu için böyle yazdığınızda kağıt mükemmel. Sağ tarafta tabii o hissi, o tadı alamıyorsunuz. Defterlerin sadece sol tarafına yazdığım için annem bir kere beni evden <laughs> atmıştı. Artık düz kağıtlar kullandığımız için sol tarafa yazayım, sağ tarafa yazayım şey yok. Şu an kullandığımız worksheet diyelim. Biraz daha yuvarlak hatlı bir el yazısı gibi düşünebilirsiniz. İşte örnek veriyorum M harfi, W harfi biraz daha böyle kavisli. G harfi, H harfi. Yani bu şekilde dilerseniz kavisli olanlara da yönelebilirsiniz. Biraz daha sert olanlar da mevcut. Artık hangisi tercihinizse Pinterest'ten bakarsınız. Ben en çok o platformu kullanıyorum zaten bu tarz içerikler için. Çıktı alıp hoşunuza gideni uyguladığınızda gelişmeyi zaten kendiniz de göreceksiniz. Burada da örnek olabilmesi adına bakın bahsetmiştim ya, biraz daha keskin. Y harfi burada biraz daha keskin. V harfleri biraz daha keskin. Artık tarzınız ne yöndeyse ona göre çıktılar alıp alıştırmalar yapabilirsiniz. Burada artık metin halindeki yazıları yazıyorum. Takip edebilirsiniz.
Sizler de yazıp bana gönderin ki beraber gelişelim. Ben de sizlerin neler yaptığını görmek istiyorum. Hatta biraz sıkıcı oldu benim şu anki videom. Renkli kalemler falan kullanmadım. Gayet dümdüz bir e, uçlu kalemle bütün metinleri yazdım. Eğlenceli olabilmesi için keçeli kalemlerle de yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte Artline'ın böyle renkli kalemleri var ya, onları da kullanabilirsiniz. Bu arada bir kuşumuz var. Ee, <laughs> sürekli video yaparken üstüme geliyor, konuyor, kanat sesleri minik minik böyle mik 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 ötüyor falan. Belki dikkatinizi çekmiştir. Ve şu anki yazdığım yazıda biraz daha böyle bastırarak yazdım. Sizler elinizi ağrıtmamak için bastırmadan yazın. Çok silik olsa da sıkıntı değil. Videoda belli olur ya da belli olmaz birazcık. O beni gerdi. O yüzden biraz daha bastırarak yazmayı tercih ettim. Daha belirgin olsun, daha net görün diye. Ve ister istemez de parmaklarım acıdı <laughs> haliyle. Bu kadar bastırmanıza gerek yok. Hatta ilk yazıya böyle başlamadan elinize uygun olan bir kalemi kullandığınızda daha rahat yazdığını da, daha rahat yazdığınızı da hissedeceksiniz. Hatta böyle kağıt da kaliteli bir kağıt olursa kalem üzerinde kayıp gidiyor zaten. Bayağı rahat hissediyorsunuz. Artık metnin ortalarına doğru geldik. Bu bir kitap alıntısı olabilir, sevdiğiniz yazılar olabilir. İşte örnek veriyorum. Sevdiğiniz bir şairin şiiri olabilir. Ben öylesine bir metin buldum. Üzerinden geçip sizlere gösterebileceğim, en azından bir el alışkanlığı olması için bir alıştırma açıklamaya koymak istedim. Belki bu yazı tipini daha çok beğenirsiniz. Bunun üzerine yoğunlaşırsınız. Ya da farklı bir şey tercih edersiniz. Artık tercih ettiklerinizi göreceğiz. Yine böyle notlarını paylaşanlar görüyorum Pinterest'te. O kadar güzel yazmışlar ki, o kadar güzel böyle renkli kalemler falan kullanmışlar ki. Hani öğrenci olsam o şekilde defterler tutmak isterim. Ama öğrencilik hayatından bayağı uzak noktadayım şu an. Renkli kalemlerim var. Yine örnek olabilmesi için ders notlarından birkaç sayfa yazarız, örnekler yaparız. Ama hani böyle defterlerim olsun, sayfa sayfa çevirdiğimde güzel güzel yazılar göreyim isterdim.
O zamanlar da böyle kırtasiye malzemelerini çok severdim ama kırtasiye malzemeleri de biraz kısıtlıydı sanırım. Örnek veriyorum, şey vardı, Rotring ya da Faber-Castell'in böyle üçgen olan grip miydi neydi? Onlardan vardı böyle, onlar biraz daha pahalıydı tabii o zamanlar. Onlar dışında da böyle çok renkli şeyler hatırlayamıyorum. Artık videonun sonuna geldik. Son harflerimizi yazıyoruz. Videomu beğendiyseniz lütfen like atın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.